Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Siyakat okumalarına devam ediyoruz. Hemen Bismillah diyerek başlayalım ki zaten burada Besmele-i Şerif'in arşivlerdeki sembolü, nişanı var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arkadaşlar hu veya hüve şeklinde de okuyabiliyoruz. Burada metni bölümde el mübayaa yazıyor. Yani satın alma ile ilgili. Devam ediyoruz. Şurada an 7 Hüseyin Ağa. An 7 Hüseyin Ağa. Yani Hüseyin Ağa'nın elinden Sergulamı Baki. Sergulamı Baki. Burada becihet arkadaşlar. Burada farklı yazmış beciheti. Beciheti mühimmatı Hazine-i Amire Ber Mucebi Tezkire-i Mehmet Efendi Muhasebe-i Evvel El Vaki fi 15 Ra yani Rebiül Ahir sene 1071 Hicri senesinde. Burada hilat yazıyor. Seraser. Ondan sonra aşağıda ala yani iyi post. Post 1 yani hilat için arkadaşlar post bir adet. Burada da kıymeti var. Fiyatı 2800 lira imiş. Yine hilat bu kuşaklık diyor. Yine post 9 adet. 9 adet. Ondan sonra fiyatı da arkadaşlar burada 33.600 lira. Burada fi olarak da 4800. 4800. Yani 4800'ü şurada 9'du arkadaşlar. Şurası 9 idi. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. 7. Düzeltelim. 7 çarpı 4800. Ondan sonra çarpınca herhalde şu çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bir hesaplayın. 33.600. Burada yekun demiş. Yekun yani hem bu 33.000 hem 33.600 hem 2800 toplamış tahminim. 36.400. 36.400. Yalnız 36.400 akçedir diyor arkadaşlar. Aşağıda da tahriran fi şurada gurre-i ca yani cemaziyel evvel sene 1071 arkadaşlar. Dersimiz burada bitiyor. Bir siyakat vesikası okuduk. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.